Niye Tevbe suresinin başında besmele yok? Hadi bakalım şimdi. B harfi var. Beraetun minallahi diye başlar. B. Derler ki o besmelenin B'si. Fakat Allah, Rahman ve Rahim yok. İyi dinliyor musun beni? Bak sana farklı bir yorum. Pek kitaplarda bulamayacağın sohbet mahsulü bunlar. Hani bazen böyle şeyden böyle seradan falan gelir, bazen de bahçe malı gelir. Bunlar özel bahçe malı. Şey yok üzerinde, atık, matık, katık yok. Saf, tertemiz. Beraetun minallahi diye başlayan Tövbe suresinin başında Allah'a karşı ahdini bozanlara Allah'ın bir celali, bir gadabı var. Rahman ve Rahim olarak zikretmiyor. Orada o sözün muhataplarını dehşete düşürücü ayetler var. Ne demek bu şimdi? Neyi çözmüş oldun? Hocam bir şey vaat ettin ama hiçbir şey anlamadık diyebilirsin. Söylüyorum. Demek ki Allah Teala gadabını indirdiği yerde besmelesini göstermiyor. O zaman sen de Allah'ın gadap ettiği bir kul olmak istemiyorsan ağzından besmeleyi düşürme. Veya Allah'ın gadap ettiği işleri yaparken besmele çekme. Nasıl? Oturdu değil mi şimdi hepsi yerine? Bir şey biliyoruz da konuşuyoruz. Yani bilenleri gördük de konuşuyoruz. Havacıva değil. Ve bu böyle mütalaa edilmeli Kuran. Yoksa al oradan meali oku, buradan şey oku. Ben bunu anladım, bu mealden bunu anladım. Sen ne anladın Ahmet? Ben de bunu anladım. Hadi bakalım, ben onu anlamamıştım. Vay. Arkadaşlar bir dakika, Resulullah böyle anlatmadı diyorsun. Dönüyor sana. O kim ya? Kuran okuyorum ben burada diyor. <laughs> Rahman ve Rahim'i bilmeyen bir tavır işte bu. Sen Kur'an'ı çözsen ne olacak ki? Basit bir izah daha. Dünden kalan kısmı tamamlıyorum. Bu tiplere, böyle konuşan insanları takip edip de ben daha namazını düzgün kılan, Müslümanlara karşı hepsine muhabbet eden bir tane adama rastlamadım. İşte bu Kur'an-ı Kerim'in yanlış mütalaa edilmesinden kaynaklıdır. Allahu Ekber deyip kafa kesenler bundan çıkıyor. Onu bunu zındık kafir kabul edenler bundan çıkıyor. Namazı azaltıp indirenler bundan çıkıyor. Her sene her ay istediğimiz gibi hac yaparız diyen bu adamlardan çıkıyor. Şarabı inkar eden bundan, içkiyi inkar eden bundan, tesettürü inkar eden bu anlayıştan çıkıyor. E ne oldu Rahman Rahim şimdi? Nasıl oldu bu şimdi? Olmaz. Olmuyor zaten. Olmuyor. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Fakat rahmet dediğimiz ilk on günün rahmetini işte biz şöyle anlayalım, sözü uzatmayalım. Çünkü sizler için bir dua daha hazırladım. Bugün Amenna Resulü olarak da ayetleri işleyeceğiz. Arkadaşlar bak, Bizim şu Ramazan'da Allah'ın kainatı merhamet üzere yarattığı, bana merhamet ettiği için Kur'an'ı indirdiği, alemlere rahmet olarak Hazreti Muhammed'i gönderdiği fikriyle buluşman için geldi Ramazan. İşte o yüzden ilk on günü rahmet. Anlaşıldı mı şimdi? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani ürün yerleştirme gibi, <laughs> reklam sokuyor gibi düşünmeyin arada. Senelerdir program yapıyorum. doksan sekizde ilk canlı yayına çıktım. bin dokuz yüz doksan sekizde ilk canlı yayın tecrübem böyle dini bir mevzuda o zamandı. Ya doksan yedi ya doksan sekiz. İnanın size hep sizin işinizi kolaylaştırmak için ne kadar özetle anlatabilirim, ne kadar güzel size aktarabilirim, onun uğraşını veriyorum. Sizler de bunu zaten yeterince takdir ediyorsunuz. Ama hep daha ileriye, daha güzele doğru gitmemiz lazım. Aynı yerde saymamak lazım. Evveli rahmet. Ramazan, tekrar ediyorum, Kur'an'ın bir merhamet. Kainata her şeye rahmetin ve merhametin artsın. Kendine de merhametle bak ya. Bazısı diyor ki ben kimseyi incitmem. Çok kırılırım ama kimseyi incitmem. Sendeki kalp değil mi sendeki? Birader sana soruyorum. Sendeki kalp değil mi? Kalp. Onu niye kırıyorsun? O kalbin sahibi sen değilsin ki. O kalbin sahibi Allah. Kendi kalbini kıramazsın sen. Mevzuyu yanlış anlamışsın. Kendin de incinmeyeceksin. Kendi kırılan insan kalbinin sahibi Allah olduğunu bilmediği için kırılıyordur. Bak hep bunlar yutturmaca. Dikkat et. Simülasyon, aldatma. Nefsin seni uyutuyor, dikkat et. Sen kendini çok iyi gibi. Ben böyle ne yapayım elimde değil. Hiçbir insanı kıramıyorum. E, kendim çok kırılırım ama kimseyi kırmam. Ama abi seni gördükçe biz kasılıyoruz ya. Yani yüzüne bakamıyoruz yani. Sen bizimle beraber olunca biz daralıyoruz yani. Ben kimseyi kırmam, kırmam ama sıkıntı veriyorsun sen bize. Neden? Çünkü kırılan bir kalp taşıyorsun sinende. Olmaz. O kalbin sahibi sen değilsin ki. Hoşça bak zatına. Kalbine de bak. Ama aynaya bakar gibi değil böyle. Çok güzelim ulan falan gibi değil. Ne güzel bir kalp vermişsin Allah'ım. Bu kalbi putlarla doldurmayayım. Bu kalbi incitmeyeyim. Vicdanımı karartmayayım diye yaşa. İşte Ramazan. Ramazan senin kendine de merhametle bakman için gelmiştir. Tekrar söylüyorum. Ramazan senin de kendine merhametle bakman için gelmiştir. Zalim kimdir biliyor musun? Zalim. İlk önce kendisinden nefret eden adamdır. Kendine merhamet nazarıyla bakmaz. Egoyla bakar. Kendi kendini beğenmez. Böyle acayip bir şey vardır. Ne kadar zalim varsa bak dikkat et. Aslında kendi kendine çırpınan aciz insanlardır.